Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kuru cacık tarifiyle karşınızdayım. Yapılışı oldukça basit, bilenler zaten biliyordur. Hemen yapılışına geçelim. Burada 4 yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Bir diş de sarımsağım var. Sarımsağımı yoğurdumun üzerine rendeliyorum veya bir havanda dövebilirsiniz. Çok basit bir tarif. Aslında herkes biliyordur ama bunu normal cacıktan farkı sadece içine su eklemiyoruz. Tuzumu da ekliyorum. Yoğurdum, sarımsağım ve tuzumu şöyle güzelce bir karıştırıyorum. İster salata ister meze olarak tüketebilirsiniz bu cacığı. Güzelce karıştırdıktan sonra artık salatalıklarıma geçiyorum. 4 tane minik salatalık kullanıyorum. Çok tazeler, o yüzden ben kabuklarını soymayacağım. Baş ve sap kısımlarını koparttım. Ortadan ikiye bölüyorum ve yarım A şeklinde ne ince ne kalın olacak şekilde doğruyorum. Evet, bu şekilde doğruyorum. Şimdi elimle doğrayarak daha da çabuk doğrayacağım. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde de yapabilirsiniz. Tahtada veya elinizde. Kalan bütün salatalıklarımı bu şekilde doğruyorum. Doğradıktan sonra üzerine 2 tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu kadar basit, gördüğünüz gibi çok kolay, pratik ve yaz aylarınızda vazgeçilmez bir salata veya meze olarak tüketebilirsiniz. İçinizi ferahlatacak. Evinizde varsa arzuya göre seviyorsanız içine dereotu da ekleyebilirsiniz. Taze nane ekleyebilirsiniz. Ve en son üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar hakiki zeytinyağı gezdiriyorum. Ve artık cacığım hazır, gördüğünüz gibi. Çok lezzetli. Umarım dener ve beğenirsiniz. Şöyle kaşık kaşık tüketebileceğiniz, içinizi serinleten bir tarif oldu. Bir sonraki videoda ve tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.